Ya kızımın nişanı da bugündü. Olanlara bakın. İnanamıyorum ya.
Ejder yaşıyormuş. Bu halde nişan yapmayı mı düşünüyorsunuz?
Bana bak. Ejder yaşıyor diye nişan yapmayacak mıyız? Evlensin kurtulsun bir an önce. Bahtsız kızım benim. Zaten başına ne geldiyse hep o Kara Kemal yüzünden geldi.
Abimle ne ilgisi var?
Sen sus. Bana o serseri abini mi savunuyorsun ha? O abin yüzünden benim kızım neredeyse ölecekti. Hep onun yüzünden.
Rahat olun. Kimse size bir şey yapamaz. Ben buradayım. Yani ben Yılmaz komiser varken korkmanıza gerek yok demek istemiştim.
Evet. Zeynep Hanım haklı. Ben buradayım. Kaygılanmanıza gerek yok.
Ne var?
Bu Zeynep Yılmaz abimden hoşlanıyor mu sence?
Ne alakası var kızım? Millet can derdinde, sen neyin derdindesin?
Yok yok. Bu Zeynep'in Yılmaz abimde gözü var bence.
O gözü oyarım ben. Anladın mı? Hem zaten bunun gözü Murat komiserde.
Ne? Murat komiserde mi?
Zeynep kızım. Ya korkmana gerek yok ki. Sen bize emanetsin, bize. Biz seni koruruz. Hep komiser Murat var ya. O seni korur. Ne de olsa o da bekar.
Ben böyle iyiyim, sağ olun. İzninizle.
Hayırdır kızım, nereye?
Ben iş bakacaktım da böyle boş boş duramam, çalışmam lazım.
İş mi bakacaksın? E bize niye söylemiyorsun ya? Nasıl bir iş bakıyorsun?
Şey, buraya gelmeden önce ben kafe işletiyordum.
Kafe. Kafe mi? Bayağı bildiğimiz kafe. Allah Allah, şansa bak ya. Bizim mahallede bir mekan var. Sahibi onu devretmek üzere. Orayı sana alayım.
Ne?
Tabii canım. Kalk. Hemen gidelim. Başkası devralmadan hemen görüşelim. Hadi, hadi. Hadi bakalım çabuk. Yürü, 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 yürü.
Azmi?
Ee, Tülincim, yavrum sultanım. Sen şu nişan işlemlerini bitir. Ben birazdan geleceğim. Hadi ne bekliyoruz? Gidelim bir an önce.
Olur tamam.
Uy uşağım, ha bu Ejder denen uğursuz adam yaşıyormuş da.
Anacığım rahat ol. İçini ferah tut.
Nasıl rahat olayım oğlum ya? Adam herkesi kesip piçi.
Kimi kesermiş? Şöyle gelsin kessin bakayım buraya da göreyim onu.
Ne yapacaksın Sami Efendi? Adamın kilici vardır.
Anacığım, alt katımızda Murat komiser oturuyor. Kaygılanma.
Oğlum nasıl kaygılanma değilsin ya? Korkuyorum işte.
Asiye, sen şimdi ejderi mejderi düşünmeye bırak. Ha biz bu deli Meryem'i ne yapacağız? Onu düşün. Asıl ondan kork.
Deli Meryem mi? Bu konu niye açıldı baba yine?
Ha bir de bak bana sorayım niye açıldı diye. Oğlum Türkiye güzel midir nedir onu isteyen sen değil misin? Beşik kertmenin yerine. Ha buraya gelince görürsün tantanayı.
Ay Sami Efendi ne diyorsun? Yeğenim duyarsa ha çok üzülür, çok işlenir da.
Ya çok içerlenir, çok üzülür. Ne üzülmesi? Silahı kaptığı gibi İstanbul'a gelir vallahi.
Baba.
Ne?
Söylemedin değil mi?
Neyi? Kime? Ne? Kim? Ne? Ne söylemedim. Ulan söylesem ne olacak?
Ya baba Deli Meryem duyarsa gelir basar burayı ya. Anne.
Daha şimdi söylemedim oğlum ama sen çok ayıp ettin Beşik Çertmen'e söyleyeyim.
Ne bakıyorsun ya? Ya abi benim işim gücüm yok. Ben buradan Trabzon'u arayacağım. Deli Meryem'e abim gitti. Gizem'i istedi mi diyeceğim. Ben bir şey söylemedim.
Yemin et.
Ben öyle olur olmadık şeylere yemin etmem.
Oğlum, yerin kulağı vardır. İnşallah Deli Meryem duymamıştır.
Bekle.
Dağılın ula! Biraz da biz oynayalım.
Aa, kaçın ula uşaklar, Deli Meryem'di bu, vurur hepimizi.
Gelin. Gel. Çal ula.
Meryem abla, sana bir şey diyeceğim ama sakın kızma.
Ne diyeceksin kız?
Meryem abla, sen İstanbul'daki Beşik Kertmen var ya Hicabi.
Hicabi ne olmuş?
Şey...
Ne?
Senin Beşik Kertmen Türkiye güzelini istemeye gitmiş.
Dur ula! Ne dedin, ne dedin?
Vallahi biz de şaşırdık. Sen varken o Türkiye güzeliyle evlenmek isteymiş.
Ula Hicabi, bittin sen. Lanet olsun. Bana hemen İstanbul'a uçak bileti ayarlayın. Namus meselesidir bu iş. Ertelemeye gelmez.
Büşra. Baba. Anne. Bakın siz söylemezseniz kimse söylemez. Ya ben bir de Deli Meryem midir nedir onunla uğraşamam. Hem kendinizi yormayın. Ben Gizem'le evleneceğim.
Ulan kiminle evlenirsen evlen. Senin için kendimi mi yoracağım?
Alo Gizem.
Hicabi, doğru mu?
Ne doğru mu?
Ejder yaşıyor muymuş?
Evet Gizem, yaşıyormuş.
Allah kahretsin ya. Yine ikimizi öldürmeye mi gelecek?
Korkma Gizem. Allah'ın izniyle ben varken seni kimse öldüremez.
Hicabi hemen seni görmem lazım.
Tamam Gizem. Aynı kafede görüşelim mi?
Tamam.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Daha kahvaltını bitirmedin daha.
O kızı görmeye mi gidiyorsun?
Evet baba, Gizem'le görüşeceğim.
Git bakalım. Deli Meryem gelince görürsün gününü.
Oğlum al. Al bak hiçbir şey yemedin.
Anne, anne ya
Bak bunu da cebine koy. Tamam. Yemedin ki oğlum ya.
Git bakalım sen, git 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 bakalım. Git git sen nereye gidersen git git bakalım. Git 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 ulan git sen git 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 bakalım. Sen git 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 bakalım. Git git sen nereye gidersen git git bakalım.
Baba çay.
Koy kızım, çay koy.
Gel bakalım. Gel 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 gel. İşte kafe burası. Gel bakayım gel gel. Heh.
Bismillah. <laughs> Evet kızım, işte burası senin. Bu mekanın işletmecisi bundan böyle sensin. Burası üç katlı. Yukarıda daha katlarımız var. E, aşağısı mutfak. Ya kap, kacak, çatal, bıçak her şey var. Baksana ya, kitapları bile var. <laughs> Ah, önlük bile hazır. <laughs> Daha ne istiyorsun ya? Önlük bile hazır.
Teşekkür ederim efendim.
Bir şey değil, bir şey değil. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvah meczuba yakalandık. Bir şeyler yapmam lazım.
Hah, bak gördün mü? Müşteri bile geldi.
Aşkım. Ha, buluşacağız. Beşte buluşacağız işte. Hı hı. Oradan da eğlenmeye gideriz. Gideceğiz tabii. Sabaha kadar birlikteyiz ya. Sevgilim değil misin sen benim? Tabii tabii tabii. Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Yeter! Yeter ya yeter! Bir dakika ver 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 ver. Ya sen utanmıyor musun ha? Utanmıyor musun be kadın? Yuva yıkan bir kadın konumuna mı düşmek istiyorsun? Ben bu çocuğu evlendireceğim. Düş yakasından, uzak dur bundan. Bir daha da asla kata arama. Alo! Terbiyesiz. Bir de yüzüme kapatıyor. Alo! Kapattı. Ben sana demedim mi çapkınlık yapmayacaksın diye?
Azmi Bey, yanlış anladınız ama. Sevgilim. Sevgilim ya.
Zeynep kızımıza ayıp olmuyor mu? Hı?
Ne ayıp olacak ona ya? Ne yaptım ki ben ona?
Yahu o işini bile kurmuş. Şimdi helalinden kendine bir eş arıyor. Sen ne yapıyorsun?
Alo. Sevgilim, evet evet kafeyi kapatınca ben buluşurum seninle. Tabii sevgilim. Tamam aşkım. Ben de seni.
Ver, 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 ver. Alo! Şişt, bana bak kardeşim. Bir daha bu kızı aramayacaksın tamam mı? Seni bacaklarını kırarım ha. Utanmıyor musun sen? Bu kızın başı bağlı. Ben ba bağladık onu. Ben bağladım. Çık, çık, çık. Alo, alo. Cevap vermiyor. Yüzüme kapattı telefonu. Görüyor musun? Bak kızı boş bıraktın. Hemen birileri musallat oldu.
Bana ne ya?
E, hayır efendim, ben sevgilimle...
Sen ne demek bana ne ya? Ne demek bana ne?
Ya Azmi Bey, kız sevgili yapmışsa bana ne ya? Allah sahibine bağışlasın. Evet, tabii biri alırsa.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya, Allah sahibine bağışlasın falan.
Mutluluklar canım, mutluluklar.
Gerçekten sevgiline acıyorum. Senin gibi hödük bir adamla beraber.
Ne? Hödük mü? Asıl senin sevgilin hödük be. <laughs> Hödük dedi.
Bir kere benim sevgilim dünyanın en centilmen erkeği.
Sen kendi çirkin sevgiline bak.
Hadi be, çirkinmiş. Sevgilimi mi gördün sen benim? Çirkin diyor.
E senin gibi bir adamla beraber dünya güzeli mi olacaktı?
Ya sen hiç aynaya bakmadın galiba. Hı?
Süper gidiyorsunuz be çocuklar. Harikasınız. İşte böyle büyük aşklar büyük kavgalarla başlar.
Göstersene sevgilinin resmini.
Ne göstereceğim be? Asıl sen göster o hödük sevgilinin resmini.
Lütfen sevgilinin resmini göster.
Ya göstermiyorum ya. Sen bana göster bir bakayım şu ben bu hödüğü bir görmem lazım benim.
Ya bir göster şu sevgilinin resmini.
Tamam gençler, tamam. Siz devam edin böyle muhabbetinize. Muhabbetinizi de artırın. Ben şu nişan meselesi için gidiyorum. Zeynep kızım, sen de Murat komiserime güzel bir kahvaltı hazırlarsın. Tamam mı? Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçermiş. Murat oğlum, Zeynep kızım sana emanet. Malum Ejder yaşıyormuş. Onu iyi koru, tamam mı?
Asıl o kendini korusun.
Bu arada Zeynep kızımız bu işletmenin artık sahibi. Sen de bekar adamsın. Senin de evinde yemek yapan kimsen yok. Gel buraya. Sabah, öğle, akşam, ikindi yani. Ye, iç. Benden hesapları bana yaz. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tamam, tamam Azmi Bey, tamam. Sık sık gelirim, yemek yerim burada, tamam mı?
Aferin. Hadi bakalım.
Hadi.
Devam edin.
Ne yapalım? Bir kahvaltı tabağı alayım, zehirlenmezsek.
Yok.
E, poğaça.
O da yok.
Su böreği alayım o zaman.
E yok dedik ya, anlamıyor musun?
Ne var burada ya?
Zehir var, yer misin?
Ya ne halin varsa gör, tamam mı? Ne halin varsa gör, ben gidiyorum, hayırlı işler. Ben gidiyorum.
Anca gidersin. Bu aptalla kim beraber olur ya? Cık. Bu ne ya? Zaten başıma bir sürü bela almışım ben. Uyduracak başka yalan bulamadım mı? İyi, burası malikaneye de yakın. İyi oldu bana.